Oğuz kapıyı aç kapıyı. Kapıyı aç kapıyı aç.
Tamam.
Kapıyı açsana.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda Han Kanal, Gito ve Emir'le beraber Backrooms'tan kaçmaya çalışacağız.
Selamünaleyküm. Video. Hi YouTube.
Merhabalar.
Merhabalar TikTok.
YouTube'a.
Arkadaşlar zürafa zürafa atın.
Ne zürafa mı? <laughs>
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 Zürafa ne lan? Zürafa.
Zürafa açtı.
Yat atı.
Arkadaşlar Backrooms'a girdik ve Backrooms'tan çıkmaya çalışacağız. E, biz zaten normalde çıkıyor gibiydik. Ama dedik ki Duygu'yu da buradan çıkartabilir miyiz?
Niye girdik, niye çıkıyoruz?
<laughs> Ben hiç oynamadım daha önce.
Kardeşim bir kam- kamerayı çekiyorduk, düştük.
Çok merak ediyorum ne olacağını, ne yapacağız, ne yapacağız bu arada, ufak bir bilgi.
Duygu, buradan çıkmak için şöyle yapmamız lazım. Arkadaşlar el ele tutuşalım. Birlikte el ele tutuşalım.
<laughs> Selena'yı mı çağıracağız?
Tamam, tutuşalım.
Tutuşalım.
Halay.
Çılgınlar gibi dönün.
Vallahi çılgın.
<laughs>
Uçmaya başladım galiba.
Buradan uçarak kaçıyoruz o zaman. O beli kırılacak.
Çıktık mı ya? Bir şey oldu galiba. Yok yok, böyle çıkılmıyor.
Aa, burada bir sır var.
Arkada bir kağıt.
Bir dakika. Duvarda bir sır var. Bakın ne diyor.
Ne bu?
Tamir et diyor. Fix it. İlk olarak merdiveni tamir edecekmişiz. Ondan sonra havalandırma deliğine girip oradaki gizli anahtarı alıp yaratığa yakalanmadan buradan kaçmak zorundaymışız. Oha ne kadar güzel oldu.
Oğuzhan'ın sesi bende mi çıt çıt yapıyor?
Ses de bende de glitch yaptı ve çok güzel oldu.
Ben, bende de oldu.
<laughs> Aslında korkutucu oldu.
<laughs> Korkutucu, evet.
Korkutucu bir ses geldi, evet.
Evet.
Aynen.
İyiymiş şu an sesim. Öhö öhö.
İyi.
İyi iyi.
İyi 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 iyi.
İyi.
Mert
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu aramızdaki canavar olabilir mi? Arkadaşlar.
Olabilir, bir de bir kartı göster.
kılığımız senin de oldu.
Lan ne oluyor?
Bak ona da oluyor.
Oha.
Ne oluyor lan?
Oo, Türkçe rap.
Ne oluyor, ne oluyor?
Türkçe rap.
Yeah. <laughs>
O zaman Duygu bizi buradan
O zaman
Şimdi git çıkarayım, tamam, ben
çıkarsın.
bakalım Duygu götürsün bizi.
gidiyorum ben o zaman.
Tamam, takipteyiz seni.
Biraz nefes nefeseyim.
Arkadaşlar önce merdiven mi bulacağız? Onu mu demeye çalışmış o?
Önce merdiveni fixitleyeceğiz.
Merdiveni tamir edeceğiz.
Ondan sonra bence buradan beni takip edin. Birden vazgeçiyor değil mi abi?
<laughs>
Beni takip, bir de beni takip edin. Bakalım nereye.
Tamam.
Burada yatarık olmasın, yaratık.
Yaratık gel bizi öldü.
Yatır varmış burada ya.
Merdiven yok. Bu peki <laughs> odaların...
Are you here? Aha bir kağıtta.
Aa, az önceki değil mi bu?
Aynı yere mi geldik?
T'ye basarsan bu arada içine giriyor.
Hayır ama demin ışıklı bir yerdeydi. Farklı bir duvarda aynı kağıt var galiba. Şurada mı acaba? Karşıda tam.
Arkadaşlar şu, şu karanlığa bir gidelim.
Evet.
Orası çok tenha. Bence gitmeyin.
Fener var mı burada?
Atalarımız ne demiş? Karanlığa girmeden aydınlığı göremez.
Fener. Fener alıyorsun item olarak.
Fener ayrı alıyorsun.
Burada bir şey var.
Maalesef burada yok.
Havalandırma kapısı var.
Bu açılmıyor ya.
Ha tamam. Ee, merdiven.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Bir etrafa dağılıp acaba anahtarı mı bulsak arkadaşlar? Yani.
Aa, peki sonra nasıl buluşacağız?
Olur.
Karanlık yerde mi?
Ee, sonra ba- bağırırız birbirimize.
Tek buradaki... Tamam.
Aa diye mi?
<laughs>
Tamam, okey.
Ya iki iki dağılalım işte.
Tamam, okey.
Tamam.
Tamam, dağılıyormuşuz.
Burada da var.
İşte buralarda backrooms ya. Güzel. Değil mi buralar?
<laughs> Yani biraz şey eski böyle. Duvarları falan.
Ha. İşte buranın renklerini değiştirmek lazım.
Ya, çok işi var buranın. Çok işi var.
Du duvar evet ya.
Ya kar...
Sen bir kız ele ile dokunursun, güzelleşir bak buralarda.
<laughs> Buraları ben olsaydım pembe yapardım.
<laughs> Aa, bir şey var.
Burada bir aralık var.
Dur ben bakayım, sen bakma. Bir şey olursa benim kafam kopsun.
<laughs> Kafan girdi.
Benim kafam kopsun. Allah'ım, iffet var burada. <laughs>
Aa!
Aa, bir şey geliyor.
Aa! Ne yapacağız? Neredesin? Kaan neredesin? Neredesin? Ses. Ses. Biri git. Ses. Aha. <gasps> Aa! Kafası var burada. Niye konuşmuyorsun benimle? Ay ben çok korkuyorum şu an. Geri gelin, burada bulduk. O öldü. Aa, iğrenç, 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 nefret, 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 iğrenç, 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 nefret, nefret. Yaratıkla öpüştüm. <laughs> Neredesiniz? Neredesiniz?
Duygu!
Neredesin olsa?
Dur!
<laughs> Ölüsünü gördüm, çok kötü hissediyorum kendimi.
Gel gel. Bur.
Kafası ayrılmıştı bedeninden, kafasıyla konuştum, geliyorum.
Gel şuradan devam edin. Çok kötü ölmüş ya.
Evet. Ay muhabbet ediyorduk, bir anda ses kesildi.
Öldüyse ondan olabilir.
<laughs> Galiba ondan ya. Aa burada.
Bak burada. Şimdi bu merdivenleri şey yapmak lazım. Birleştirmen lazım. Parçaları toplayacaksın. Burada da var. Son parça burası. Oley be. Şimdi oraya tırman, animasyon gelecek büyük ihtimalle.
Aa şey, anahtarı aldım. Ben de çıktık zannettim. Ana... Şimdi anahtarı aldım.
Yok, şimdi şeye gideceğiz. Ee, anahtar kapısı bulacağız bir tane. Oraya gitmemiz lazım.
Tamam. Bu stamina'yı hep şey tutmamız lazım değil mi? Yani.
Yaratıktan kaçarken sınırsız hale geliyor. Normalde ama sınırlı maalesef ki.
Ha tamam.
Rıza öldü mü acaba ya? Bizim Emir nerede?
Ee, o da mı G G?
Ya cici olmuş adam ya.
Galiba o da öpülmüş.
Ne çok öpülen insan var ya bugün. İnşallah <laughs> biz öpülmeyiz ya.
İnşallah.
Şimdi bir tane açılmayan kapı var. Onu bulacağız. Anahtarı sokup açacağız.
Approximately ten hours later.
Nasıl anlayacağız aynı yere bakıp bakmadığımızı? Şöyle sırtımızı sürekli duvara versek.
Çok benziyor zaten. Şey yapamıyorsun.
Yok, olmuyor maalesef.
O taktik olmuyor mu?
Maalesef. Yine bir dağılalım istiyorsan, bulunca haberleşelim.
Hayır olmaz.
Yazışırız, olur mu?
Olmaz. <laughs>
Niye ya? Ha, yaratık gelir diye.
Yaratık gelirse olmaz. Burada mı? O zaman buranın tam tersine yürüsek.
A- aynen büyük ihtimalle orada. Tamam.
Ay burası şey bizim öldüğümüz öldü yer.
Ana.
Bak konuşmuyor benimle.
Çok kötü.
Konuş diyorum konuşmuyor.
Parçalarını birleştirsek belki
Merhaba.
Konuş diyorum.
çalışır tekrar.
Öldüm.
Aa. <laughs>
Tane vermesin. Öleceğiz lan.
Ölmeyeceğiz. Nefret, iğrenç bir şey bu. Neredesin? Belki buralara gelemez. O da mı gitti? <laughs> Burası çok güzel alışıyor. E bu gitmiyor. Keşke bu kapı olsaydı. Kapıyı bul. Eyvah, bana kaldı şu an. Şu giderse bul giderse bulacağım. Onu mu yiyor hala acaba? Ondan korkan onun gibi olsun. <laughs> Baga mı?
Çıkamadık ya buralardan.
Evet. Baga mı girdi demin?
Daha demin yaratık bug'a girdi Oğuz'u öldürdükten sonra.
Evet. Hiç şey yapmadı.
Oğuz'un üzerine dua etmeye başladı.
<laughs> Her yer birbirine benziyor. Asla bir kapı falan bulamıyorum.
Aha, o kim?
Ben benim benim. Yok mu burada?
Ay ödüm koptu.
Aa bu kapı değil değil mi? Yok.
Bak kapı bu işte. Bu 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 kapı bak, açmış, açılmış, anahtarla açmışlar.
Aa açılmış.
Bak şimdi burayı geçmeye çalışacağız. Burası birazcık sıkıntı. Ee, hangi tarafa düşüyorsan ona göre E ya da Q yapacaksın, tam ters tarafa.
Ha, o tarafın ters tarafa, tamam.
Evet, tam ters tarafına yapacaksın. Ee, aşağı düşersen de aşağıdan devam ederiz. Sıkıntı etme. İlk ben geçmemi ister misin be?
Ee, olur tamam.
Büyük ihtimalle düş.
Tamam. Oha ne güzel geçti. Oha ne güzel geçtin. Aa nazar değdirdim. Aa oha direkt düştü.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk, direkt düştü. <laughs> Tam dedim ki ne güzel geçtin, orada direkt düştün.
Hiç sıkıntı yok.
Nazar değdirdim.
Nazar değil.
<laughs>
Duygu, şimdi burada şey bulacağız. Duvarda bir tane ok bulmamız lazım. O oku takip edeceğiz.
Hmm, tamam.
Bizimkiler yaşıyor mu sence?
Ee, demin karşılaştım. Emir'le karşılaştım. Arıyordu kapıyı. Ama bir daha karşılaşmadım.
Direkt çıkışa kadar götürüyor zaten.
Bütün duvarlarda ok arıyorum.
Kimse var mı? Bizimkiler.
<laughs> Ses verin.
Ses yapın.
Ses verin.
Bak bak burası. Duygu burada.
Geldim geldim gördüm. gördüm. Oh. Stamina bitti, ondan koşamadım. Üst kat diyor oklar.
Evet ya, her defa mutfağa giriyoruz da.
<laughs> Buradan mı gideceğim?
E bunlar nerede? Normalde herkes buraya gelince bölüm geçiyor. Ben şöyle kafamı duvara vuracağım ya.
Okları arıyorlar. <laughs> Ben de vuracağım.
Artık gelin. Sen, sen vurma. Senin kafana yazık ya.
<laughs>
Geliyoruz yazmış. İnşallah yarın. Gel mutfakta şöyle güzel yemekler yapalım. Buyurun.
Bu kadar koştur koştur acıktık ya.
Böyle mutfakta bulam... Gelin artık.
Geliyor ses geliyor.
Oh be.
Sesleri geliyor.
Allah şükür.
<laughs>
Kim kim?
Geldik geldik.
Aa! Siz de mi buradaydınız ya?
Oğlum.
Biz de sizi kapıda bekliyoruz.
Evet. Biz de kapıdan girdiniz diye geçtik.
Bir dakika, bir dakika geçerken gösterin. Kardeşim göster göster. Göster geçerken göster.
Nasıl yani?
Buyurun.
İnanmıyor musun bizim olduğumuza?
Gösteriyorum.
Şeyinizi gösterin, kartlarınızı, evet göster. Kimsin bakayım.
Ses verdik o kadar ya.
Hmm, tamam.
Be- benim benim merak etme.
Silah tutuyor sanki.
Tamam.
<laughs>
Hadi yukarı çıkalım gelin.
Herkes burada mı?
Allah.
Ha tamam.
Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir tane şifreli kapımız var. Bizden belli başlı renkler istiyor. Bu renkleri bulmamız lazım. Bu renkleri nereden bulacağız? Emir bilir misin bu renkleri nereden bulacağımızı?
Kaset mi toplayacağız?
Maalesef.
Ne diyor?
Yok.
I D.
Kimseye güvenmeyin diyor. Kart göstereceğiz bol bol.
Bazı yaratıklar şekil değiştiriyor burada.
Aynen.
Ondan dolayı kart göster falan demiş.
Ee, tamam.
Ee, şimdi bu arkadaşlar burayı size yardımcı olacağım.
Aramızdan biri şey olabilir.
Hadi burayı biliyorum. Gelin benimle birlikte. Başka yerde yardımcı olmayacağım.
Tamam. <laughs> Tamam.
Bu son yardımım size.
<laughs>
Gidiyorum ben.
Oo bir dakika yaşadık. Ne yapacağız peki?
Arkadaşlar buradaki arabaların renklerine göre oradaki renk dizilimini yapacağız.
Buyurun önden geçin.
Şöyle arabaların renklerine bakın.
Yeşil, kırmızı, mavi.
Evet, yeşil, kırmızı, mavi, mavi. Şimdi oraya gidip şifreye girelim. Hadi gelin.
Bunun bir tanesi mavi değil sanki tam.
Turkuaz değil o falan.
Nasıl değil ya?
<laughs> Yeşil, kırmızı, mavi,
<laughs>
Bu kadar detaylı renk yok arkadaşlar orada.
mavi. <laughs>
Duygu sen bir gir bakalım açılacak mı? Açılmaya da bilir. Şimdi ben yanlış hatırlıyor da olabilirim. Yeşil, kırmızı, mavi, maviydi galiba.
Ne sayısının önemli mi?
Emir nereye gitti? Emir?
Emir Bey.
Allah.
Oldu.
Vallahi çıtırt diye açıldı.
E, bir kişi eksiz.
E git, gidek o zaman.
E, Emir hadi gidiyoruz.
Buradayım.
Ha, buradaymış, tamam.
Ay ne güzel asansör.
Çok güzel bir asansör. Bunu biz yaptırdık. Benim babam yaptırdı bu asansörü.
Ay.
<laughs>
Arkadaşlar sizi çok güzel bir kata götürüyorum. Orada çok dikkatli olun o kadar.
Parti var değil mi?
Başka kopya yok.
Galiba.
Ya.
Woo! Akıl sağlığını iyileştirmek için badem suyu kullanıyor.
Hayatımda badem suyu görmedim ben.
Aynen, bir şeyler görmeye başlarsan. <laughs> Kafanda bir şeyler görmeye başlarsan badem suyu içmelisin burada.
Neyle içeceğim? Badem suyum var mı?
Ee, almamız gerekiyor. Haritanın bir yerlerini bulmamız gerekiyor.
Hmm. Tamam, şey gibi, bandaj gibi.
Beni takip edin, badem aldırayım size.
Tamam.
Evet.
Şurada badem suyu var arkadaşlar. Hadi arkadaşlar şurada gidelim de anahtarları bulalım.
Ben ayrılıyorum arkadaşlar.
Haydi. Lan kim kimiz biz?
Pili var mı ya bunun?
O zaman gidiyorum ben de. Burada yok. Merhaba.
Oh.
<laughs> Burada yok.
Merhaba. Ya iki dakika şurada içiyorduk. Yakaladım beni.
<laughs> Badem suyu al.
Aldım aldım, içtim bile.
Ne? Oha. Ha. Orada yok, baktım.
<laughs> Ben de bakıyordum.
<laughs> Burada bir yer var galiba.
Bizimki ne yapıyor şurada ya? Duygu. Allah Allah.
Ne?
Tam karşıdaydı bak.
O fake bence.
Çok garip hareketler yapıyor ya.
Koşmuyor, o fake bence.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Fakir.
Fake mi?
Merhabalar arkadaşlar.
Lan geliyor geliyor geliyor.
Aa! Lan niye canavar getirdiniz?
Aa!
Ne yapacağız? Kap odaya girip kapatacak mıyız? Iy, çok kötü. Iy. Ay.
Bu bir Türk müsün? Sen insan mısın?
Oo.
Ya!
<laughs>
Allah seni bildiği gibi yapsın. Ay kafası içeri düştü. <laughs> Ay geberdi ya, çok komik. Bu ne lan, öldü adam. Lan ne oldu? Abi bir tane anahtar yoktu,
Sana...
Aa.
haberiniz olsun gençler.
Aynen aynen. Bir tane anahtar bulmamız lazım.
Ee, etrafa bir dağılalım, o anahtarı bulalım. Ben biliyorum, büyük ihtimalle küçük odada kaldı.
Acaba fake mi atsam?
Ben böyle profesyonel bir yaratık görmedim. Öldürdükten sonra excuse me diyor ya.
<laughs> Aynen.
Aynen.
<laughs> Aha.
Oralara bakmadık mı?
Badem suyu.
Or Orada anahtar yoktu galiba arkadaşlar.
Tekrar.
Çıkıyor mu ki burada tekrar?
Tekrar spawn olmuş herhalde.
O zaman bakacağız.
Fener var almayan varsa fazladan.
Ben buldum. Aa, yaratık orada.
Aa, evet orada.
Bak bu da yaratık galiba ha.
Uçak bu da yaratık galiba.
Yaratık!
Badem suyu iç.
Yaratık var!
Ben odadayım.
Ya!
<laughs>
Kapının önünde bekliyor.
Yaratık!
Burada anahtarlı bir kapı var.
Yine sen mi geldin yaratık?
Anahtarlı bir kapı var. Burası yok.
At! Ben geldim, ben geldim.
Kimlik... Ha.
Benim ben.
Kapıyı açmayın. Ben değilim o.
Merhaba arkadaşlar.
Sen kimsin?
Bulmuşsunuz anahtarları. Ben Han Kanal.
Ha? <laughs>
<laughs>
Ama bir tane anahtar yok yine ya.
Bir tane yok.
Ben de bunu koydum.
Evet, bir tane eksik. Ya dışarıda mıdır acaba?
Kaan sende mi lan anahtar?
Allah!
Yok, bende anahtar yok.
<laughs>
Oğlum ne kapıda bekliyorsun o zaman?
Öyle bir geldi ki.
Korktum.
Ha?
Aha. Kapıda.
Pa- partiye hazır mısınız?
Kapıda bekliyor.
Alayım mı içeri?
Ha, hayır,
Hayır hayır.
İçeri alayım.
hayır, hayır.
Ya o da gelsin yazık ya.
Anahtarı bulmamız lazım arkadaşlar. Girmediğimiz odalar var.
Dışlıyorsun.
Vallahi yaratık gelirse ben buradayım.
Aa, güzel yere saklanmışsın.
Arkadaşlar ben kendimi feda ediyorum.
Ben de çıkayım.
Ediyorum.
Et lan hadi git.
Gitti galiba ya.
Aç kapıyı gideyim. Whee!
Aa geliyor.
Bu kim? Sen kimsin?
Be- benim. Yaratık burada bir yerde geziyordu.
Ha tamam.
Ortada, ortada geziyordu.
Duygu bak şuradaki odayı kontrol edemedik. Bak bak tam şu çap çaprazdaki oda.
Hangisi? Orada yaratık var.
Aa geliyorlar geliyorlar.
Duvarın orada yaratık var. Buraya gel.
Ta
Gitme oraya. <laughs> Gözümüzün önünde. Yedi mi onu? Kılığına girdi.
Bilmiyorum ki.
Kılığına girdi.
Aa bekliyor. Kılına yedi çünkü.
Kılığına girdi.
Yedi bize geliyor. Bize geliyor.
Evet, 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 evet.
Gir içeri.
Çok rahat, çok profesyonel yaptı yani. Camdan bir şey yapamıyorsa.
Evet, yiyip birisini kıyafetini.
<laughs>
Biri daha geliyor burada.
Hayır, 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 hayır. Şuna ha- hayır diyeceğim, hayır diyeceğim.
Bu da mı yaratık? Sen de mi yaratıksın?
Kanka ne yapıyorsunuz? Çıkın oradan ya.
Gelen kişi gerçek değil.
Korkuyoruz.
Gelen yaratık.
Ben insanım ya, nasıl yaratık?
Tamam, içeri gel o zaman.
<laughs>
Dışarıda diğer gördüğün insan değil.
Gelsene lan.
Ya onlardan mı korkuyorsun?
Fake var, fake. O gittiği odada galiba.
At.
Hayır bu gerçek değil, bu gerçek değil. Kaç, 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 kaç.
Aa fake. Fake.
Kaç.
Aa sana taktı. Sana taktı kafayı.
Kapatamadım kapıyı. <laughs>
E ay Emir'in kafası kopmuş.
Hadi gidelim, son anahtarı buldum, gelin.
Galiba Duygu da öldü.
Evet.
Nasıl öldü ya?
Evet.
Ölmüş ölmüş. Duygu da ölmüş. Bak onun şeyine girmiş. Kıyafetine. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum şu an.
<laughs>
Ah kardeşim ya, seni nasıl öldürdü böyle?
O nasıl bir ölüm şekli ya?
Kafan kopmuş. Gitti mi?
Kafası masa gitmedi. <laughs> Koş. Oğuz koş.
Çok yakın değildir inşallah.
Yakın. Yakın.
Oha, kapıda iki kişi. E beni gördü bu.
İki kişi o odada.
Oğuz kapıyı aç kapıyı. Kapıyı aç kapıyı aç.
Çabuk.
Kapıyı aç sana.
Açık lan.
Kapıyı aç.
Lan ne kadar açık.
Kapıyı aç. <laughs> Kapıyı açar mısın lütfen?
Öldü lan. Şaka kaka oldu ya.
<laughs> Beyefendi kapıyı açar mısınız? Of.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ay.
Geçirdim sizin bölüme.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Sağ olasın.
Rica ederim. Burada arkadaşlar fener alabilirsiniz. Badem sularımız mevcuttur. Fenerlerinizi alabilirsiniz.
Olsun.
Çünkü çok karanlık bir bölüme geliyoruz.
Hmm.
Aa. Hani ay pardon.
Pardon.
Buyurun buyurun.
Alt, alt kata girecek misiniz?
Fener göremedim ama olsun. <laughs>
Ben de fener arıyorum. Yok ki fener. Hani nerede?
Oğlum alt kattayım, alt katta. Gelsenize, burada niye yukarıda duruyorsunuz?
Ha.
Şurada.
Of, burada fenerlerimiz var dedin ama.
Ben de orada anladım.
Ben de arıyorum.
Burada ben aşağıdayken lokasyon burası oluyor benim için.
Tamam, okey.
Yaratık gel beni öldür. Gel beni öldür yaratık.
Burası karanlık bölüm aynen. Arkadaşlar buranın mantığını anlatayım size kısaca. Burada bir tane çıkış var ama üç katlı bir kompleks. Yani üç katı da gezmemiz gerekebilir. Her kapının arkasını kontrol edin. Asansör bulmanız gerekiyor. Çok random bir yerde çıkabiliyor, haberiniz olsun.
Asansör arayacağız diye yorumladım.
Evet, her kapının arkasına asansör arayacağız.
Oo.
Karanlık ya.
Ha feneri bulamadım galiba ya. Hangi
Aa dur, ben sana vereyim.
Asansörü buldum.
hangi tuşta?
Asansörü buldum bu arada.
Ne çok buldun hani?
Nasıl buldun ya?
Götür bizi.
Burada burada gelin. <laughs> Biraz hızlı oldu galiba.
Oha.
Ulan çocuk bulmuş lan harbiden.
Bıraktım.
<laughs> İlk açtım kapıyı.
Emir.
Oha! Çok hızlı buldu.
Süpersin ya. Gelin gelin arkadaşlar, buradaymış.
Oğlum ne kadar hızlı buldun. Normalde biz üç saat uğraşıyoruz burası için.
Buyurun buyurun.
<laughs>
Kapanıyor kapanıyor.
Lan!
Aa!
Bir dakika.
<laughs>
Kapı. Arkadaşlar şu kapıyı açmamız gerekiyor. Haberiniz olsun. Görevimiz bu. Ve burada da diyor ki ışıkta kal.
Işığın içinde kal. Aha.
Aynı şeyde. Şuraya, şuraya çıkacağız önce.
Bu, buyurun buyurun buyurun.
Oo.
Güzel değil mi? Siz beğenmediniz mi burayı?
Backrooms'a hoş geldiniz.
<laughs>
Güzel yermiş.
Numaralı kapılar var. doksan dört yedi. Karışık numaralı.
O kapıların hepsini evet açacağız.
Bunların hepsi birer bölüm.
Oha.
Küfür edecek gibi niye o kadar <laughs> bekledim?
<laughs>
Bunların hepsi. Gelmiş yine geçmiyor. Sen gelme lan.
Ne oluyor ya?
Ne sıkıştırıyor böyle orada?
Burayı yine çözebilen var mı? Ben çözemiyorum.
Rapçi.
Ben şu an anla bir şeyler yapıyorum.
Abi burada kodları doğru girmen gerekiyor. Yoksa açılmıyor. O kim uzakta duruyor ya? Beyler hadi eğlenmeye gidelim biz de o çözerken. Ha ha falan yapıyor.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
O öyle olmaz ama acık şuna basacaksın falan. Abi sanki görüyormuş gibi.
Ne ki bunlar?
Olay çok kar.
Açabildin mi?
Olay karıştı.
Ha, sırasını şey yapıyoruz. Tamam, deneyeyim. Şey gibi, slot makinesi gibi sırası var.
Hadi bakayım. Sen kimsin arkadaki? Bu sen, sen misin Oğuz? Bu kim?
Ben bu hemen
Emir mi bu ya?
D G
buradayım. Ben buradaki iki kilo mandalina almaya göndermiştim.
Ha.
Backrooms'tan çıkabiliyormuş da
Kardeşim
A.
nedense çıkmıyor.
taş köprü sarımsaklı alır mısın ya?
Kalmamış baktım da.
Kilo, kilo altmış beş. Galiba yapıyor lan.
Sadece bakıyor gibi görünüyor bende.
Bende de sadece bakıyor gibi gözüküyor mu?
Yok, bakıyorum. <laughs>
<laughs>
Sanki bir kapı yerinden oynadı gibi falan diyormuş.
Oğlum her gelen oraya böyle bakıyor sadece. Bir şey yapamıyor.
<laughs>
Kardeşim bir dakika. Sanki gelsen yapacaksın şurada. İki tanesini yaptım. Son bir tane kaldı. Onu da yapar. Yaptım buyurun.
Helal olsun.
Helal olsun lan. Aa, internet kafe.
Allah.
<laughs> Oh. Elektriği de açtı.
Böyle dosyalar var burada. Bu eksi.
Arkadaşlar şimdi dosyaya girip kapıyı açacaksınız.
Çalıştır.
Dosyaya girip oradan kapı çalıştır yapın.
Okey.
Kapı egze.
Çok fena olacak. Çok fena şeyler çıkacak.
<laughs> Ne olacak?
Görürsün. Çok korkunç burası. Ee, yok yok korkunç
<laughs>
Buranın havalandırması kötü bura.
değil, şaka.
Havalandırmayı yapsalar aslında iyi olur. Çok kötü.
Yukarısı evet ya.
Aynen. Küçük yani kullanmışlar havalandırmayı.
Gelin arkadaşlar buradan devam edebiliriz.
Burası geldiğimiz yer değil miydi?
Aha işte burası.
Kapıyı açın
Ha.
Açılıyor mu?
arkadaşlar.
Açılıyor.
Evet.
Açıyorum.
Burada burada ışıkta kalmaya bakın. Açın açın. Bismillah. Işıkta kalmaya bakın.
Bizim ışığımız sayılıyor mu?
Aa, ay, karanlık olunca gitmeyin.
Yok.
Bunlar gitti. Kim öldü?
Kim ölmedi?
Kim öldü?
Emir ölmüş.
Emir öldü.
Şu köşelerdeki ışıklar hiç kesilmiyor.
Kaç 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 kaç.
Kenarlarda kalabiliriz.
Arkadaşlar ışık açıldıktan sonra hemen koşmamız lazım.
Bak burada çıkış olacak. Burada değil. Diğer tarafa bakın bakalım exit orada mı?
Burada mı? Hayır, burada da yok.
Eyvah.
Bir sonrakine koşacağız.
Bir sonraki ışığı mı bekleyeceğiz?
Dikkat edin. Geçmiş olsun.
Ee, <laughs>
Aa, kim öldü? Oğuz öldü galiba.
Dikkat et, evet. Bir sonraki ışığı bekleyin.
Duygu diğer tarafa koşman lazım. Aa, ama şimdi bekle bence.
Yok yok, bir sonrakini.
Çok, çok çabuk gidiyor bu.
Sola mı sağa mı? Karşıya mı?
Sağa, sağa doğru yine aralık arayacağız böyle.
Evet, burada gitmiş.
Aa, koş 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 içeri gel.
Koşma bitiyor. Girdi.
Hah, kontrol edelim buraları. Çıkış var mı? Yok. Bir sonrakine koşacağız. Hazır mısın?
Tamam. Bir daha yok, gelince.
Şimdi değil ama.
Gelince.
Aa, gülüyorlar.
<laughs>
Komik mi lan? Run!
Dırırırırı.
Oha, çok erken şey oldu.
Şey bitiyor. Ama yetti. Burada hiçbir şey yok. Burada bir şey var mı?
Aa, bilmiyorum, açmadım.
Böyle bir yer.
Ha? Tamam tamam. Çıkış.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar.
Biletten gitmişiz
Arkadaşlar.
Merhabalar.
kalpten.
Arkadaşlar istasyon bir de fan var.
Merhabalar.
İstasyona mı fana mı?
Eğlence mi istersiniz, istasyona gitmek mi?
Eğlence.
Seçin. Eğlence o zaman, hadi.
Geçmiş olsun.
Koşun.
Hadi gidelim.
<laughs> Ne var ki eğlencede?
Geç, çok kötü oldu.
Eğlence istemenin cezası.
Geçmiş olsun.
<laughs>
Arkadaşlar burada sağdan bir çıkış arayacağız. İlk çıkan çıkıştan çıkmamız lazım.
Şöyle yaparsam stamina bitmez herhalde.
<laughs> Yeni şeyler deniyor.
Böyle.
Bir şey diyeceğim. Arkadan bir ses duydum ama hadi hayırlısı. Tamam.
Oy.
Geri gidin!
Aa!
Geri!
Bir koşun.
Ah! Geriye gidin!
E, nereye kadar?
Niye böyle oldu?
Aa, bilmiyorum.
Dur gelmiyor gelmiyor. İlk önce istasyona gideceğiz. İstasyona ilk önce.
Aa.
Öyle mi?
Evet ilk önce istasyon gençler.
Buldu bizi ya.
Kandırıldık. Eğlence istemiştik.
Vallahi öper ha, dikkat edin. Bir karanlık olur ölürsün.
Alamadık.
Haberin olsun.
Benim stamina bitmiyor.
Çünkü yaratık kovalıyor gibi algılıyor artık. Artık ömür boyu koşabilirsiniz.
<laughs>
<laughs>
Ne koşmuşuz ya.
Bir şey diyeceğim, yaratık geliyor.
Gerçekten mi?
Devam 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 devam.
Vallahi geliyor.
Hiç arkama bile bakma.
Hani ya?
Devam et bura geliyor geliyor. Karanlık bir yer çıktı. E, fenerinizi tutabilir misiniz? Göremeyeceğiz.
Ben tutuyorum feneri.
Açık.
Allah belanı.
Oo.
Oh my god. Oh my gosh.
Aa! Arkada geliyor.
Eyvah. Eyvah. Geliyormuş.
Geliyor bir şey.
Harbiden geliyor, harbiden geliyor.
Geliyor, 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 geliyor. Çok hızlı, çok hızlı.
Çıkış çıkış çıkış.
Gelin gelin kenara.
Evet geldi.
Aa!
Direkt.
Huh. Of, gerçekten çok eğlendim bu arada. Teşekkür ederim eşlik ettiğiniz için.
Şöyle teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
<laughs> Backrooms'ta gerçekten bu oyunu çok fazla oynamak istiyordum.
Rica ederiz.
Ve arkadaşlar izlediğiniz için de teşekkürler. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Kanallarını aşağıya e- açıklamaya ekliyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın. <laughs>
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
bay. <laughs>